Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Clash of Clans'ta bugün şifacıyı 6. seviye yapıyorum. Bir de kralın 41. seviyesi için bir gün 2 saat kaldığını görebilirsiniz burada. Şurada yani. Görüyorsunuz zaten, altta da görünüyordur. Bu arada yeni attığım videolara da like atarsanız süper olur. Bol bol like atın ki ben de içeriğimi devam ettireyim. Eğer siz like atmazsanız ben içeriğe devam etmeyeceğim. Bunu zaten daha öncesinde çok söyledim. Hala da devam ediyor o fikrim. Yani siz like atmazsanız bir anlamı kalmıyor. Hop. Bunlar da gitti, süper. İki yıldız. Orada inşaatçı kulübesi olduğu için sıkıntı şu an. Arkadaş birinden kurtuluyor, diğeri çıkıyor ya. Çok güzel hasar veriyor var ya. Elektro ejderha. Evet, şuradan da ödülü aldım. 5 saat 27 dakika sonra tekrar yıldız toplamaya devam edeceğim. Bunu da söylemiş olayım yani. Orada görünmezlik şişesi var. Ama yapacak bir şey yok.
İkişer ikişer atıyorum ki şey olsun. O onu dengelesin diye ikişerli atıyorum. Şimdi ben tek tek atarsam şey olmayacak. Eşitlenmeyecek ve çok beklemem gerekecek. O yüzden eşit miktarda atıyorum elektro ejderhaları. Yan yana atıyorum ki öyle olsun. Kolayca yıkabilsin diye. Elektro ejderha zaten yavaş atıyor bildiğiniz gibi. Öyle hemen saldırmıyor. Biraz bekliyor. Bayağı bir bekliyor hatta. Ondan sonra saldırıyor ya. Bir tane daha olursa yanında o saldırdığı zaman diğeri de saldırır. Böylelikle kolayca yıkılır o engel. Önündeki ne engel varsa o yıkılır. Buna da strateji deniyor yani. Bu da benim kendi stratejim. Şuraya iki tane attım. Şuraya da iki tane attım. Yan yana neredeyse. Oh süper, mükemmel hatta. Ya şu kraliyet hayaletleri ölünce sesleri böyle wow diye ses çıkıyor ya. Hiç hoş değil yani. Tamam hayalet de çok kötü bir sesi çıkıyor ya. Keşke onu Supercell ayarlasa. Acayip kötü bir ses çıkıyor böyle. Wow diye bir ses çıkar ya. O işte kötü. Ejderhalar da ölmemek için dua etti herhalde. Bu arada sonunda şu kara iksir deposu da 9. seviye oldu. Onu da nektar biriktirdikten sonra şey yapacağım. 10. seviye yapacağım. Belediye binası kaçıncı seviyeye kadar izin verirse.
Yok ya, buralar bana göre değil. Yok, burası da değil. Geç. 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 Bir uygun harita yok ki. Şuralara attım. Şuraya da attım. Şuraya da attım. Şuraya ikişer ikişer. Tamam, boş verin artık orayı. Hadi. Yes, bir yıldız oldu. Hadi iki yıldız geliyor mu? Evet, iki yıldız da geldi, mükemmel. Oha be, oha oha oha. Ne oluyor lan? He, ona taktı şimdi de. Öldürdün, ne oldu? Ben iki yıldızımı aldım ki. Bu arada şu bomba kulesini de 4 yaptım. Şu inşaatlar bittikten sonra 5. seviyeye yükselteceğim. Bu da 10. seviyeye kadar ilerliyor. Haberiniz olsun, şu bomba kulesi. 10'a kadar, 12'ye kadar çıkıyor. Yükseltmediyseniz siz kendiniz yükseltip kendi köyünüzü koruyabilirsiniz bu şekilde. Neyse, video bu kadardı. O zaman yarın görüşürüz. Bay bay. Kanalda takipte kalmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de abone olursanız mükemmel olur. Videoları da paylaşırsanız daha çok arkadaşlarınız gelip abone olabilirler. Bunu da söylemiş olayım. O zaman bay bay. Gerçi öneride de çıkıyordur. Shorts'ta orada burada çıkıyordur. Oradan da takip edebilirsiniz. Neyse, yarın görüşürüz dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.